Kolay gelsin.
Sağ olun.
Seyitali amca geçmiş olsun. Olanları duydum. Yapabileceğim bir şey varsa.
Eksik olma. Allah razı olsun. Yok.
Hayırdır Halil abi? Biz sana yapılanı unutmuyoruz. Bize yapılanı unutmuyoruz. Melek Hanım'a yüz vermiyoruz. Sen hala ona yardım etme peşindesin. Senin ne yapabilirim diye sormak yerine onu karşına alıp hesap sorman gerekmez mi? Neden yaptın? yirmi yıl sonra ne hakla çıkıp gelirsin diye sorman gerekmez mi? Sen kimin tarafındasın?
Benim tarafım yok Mithat. Safım var. O da vicdandan, insanlıktan yana. Sen de içindeki öfkeyle taraf olacağına insanlığın safını geç. Yoksa ettiğinle kendine zarar verirsin.
Vay be. Haklıdan yana olduk, yine kabahatli biziz öyle mi? Sağ olasın abi. Benim adamlık dersine ihtiyacım yok. Benim tarafım da belli, safım da.
Mithat! Ne oluyor?
Yok bir şey Seyitali amca. Hayırlı işler.
Ne oluyor Mithat?
Allah kimin ne ettiği belli değil artık baba. Meleğin oğlu gitti diye onun derdine düşmüş. Cumali amca Meleği işten çıkarmış, buradan gitsin derdinde. Baba ile oğlun ettiği birbirini tutmuyor.
Bunu o mu yapmış?
Eyvallah. Babanın edemediğini ben ettim dedi. Ağzımı açıp ses edemedim. Ama bilmiyor ki Meleği de oğlunun burnunun dibine soktu. Düşünsene. Hastanede çalışıyor diye bunları eden Cumali amca, Meleğin locada çalıştığını duyunca ne etmez?
Cumali, benim derdim bana yetiyor. Bir de sen etme. O tırnaklarını ciğerimden çek. Ekmekle oynamak da nereden çıktı?
Kimsenin ekmeğiyle derdim yok benim. Gelip de yaramızı gavlatmayacaktı. Nerede nasıl düzen kurarsa kursun. Beni ırgalamaz, gözüm görmez. Ama buradan uzak olsun.
Ha bak Cumali, kanayan yaranın hiç kimseye faydası yok. He, geldi. He, olan oldu. Şimdi herkes kendi işine bakacak. Bak işine.
Yapılanı sindir otur değil. Kendi hazımsızlığı geçmiş zehir.